Engin Alan Paşa kim diye bakmak lazım önce. Engin Alan Paşa e, Teğmenliğinden başlayarak Türkiye'nin medarı iftiharı özel kuvvetlerde vuruşa vuruşa, savaşa savaşa gelmiş ve kor generalliğe kadar yükselmiş bir e, değerli bir Türk kahramanıdır. Tabii e, biraz daha geriye gidersek terörün, e, terör örgütlerinin en yoğun olduğu, çatışmaların en yoğun olduğu zamanda dağlarda yıllarca savaşmış ve dünyanın en önemli özel kuvvetlerini yetiştirmiş bir adamdır. Binlerce şehit verdiğimiz terör olaylarında bir istatistiğe baktım. Sadece ve sadece on altı tane özel kuvvetten arkadaşımız, kardeşimiz şehit olmuş. Böyle bir özel kuvveti yaratmış bir e, arkadaşımızdır. Çok değerli bir komutandır. Türkiye çok büyük hizmetleri geçmiş bir komutandır. Ben şahsıma e, onunla aynı partide olmaktan ve onun da e, aday olmasından aynı günde rozet takıldı.
Yurt dışındayken Hatip Dicle'nin milletvekilliğini Y S K e, veto etti.
Evet.
E, bu durumda da B D P'liler meclise girmeyecekleri konusunda bir açıklama yaptılar. Siz bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii dediğim gibi böyle bir sağlık problemi için gittiğim e, daha önce söylemiştim.
Hı hı.
Hiçbir şekilde gündemi takip edemedim. Yani bu anlamda bunu söyleyebilirim. Ama böyle bir şey varsa bu benim değil, yargının, e, Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu bir karardır. Onun değerlendirmesini bizim büyüklerimiz, sayın bakanlarımız, partinin tecrübeli isimleri yapıyorlar zaten. Yapıyorlardır daha doğrusu. E, ben bu konuda henüz erken olduğu için bir şey söylemek istemiyorum.
Efendim bir
Emniyet amirimizin tokatlanması, buna benzer olayların olması, en sonunda da bir Mayıs'ta Kemal Atatürk'e, Ulu Önder Kemal Atatürk'e, Mustafa Kemal Atatürk'ümüze yapılan saygısızlık ve silah arkadaşlarına, Cumhuriyet anıtına yapılan saygısızlıktan sonra ibre şu anda tamamen şeye döndü.
Evet.
Yani halk şu anda sokakta diyor ki Türkiye bölünecek mi, bölünmeyecek mi? Bölünecekse nasıl bölünecek, bölünmeyecekse nasıl bölünmeyecek?
Evet, maalesef.
Biz de anlatıyoruz. Diyoruz ki şu anda Türkiye'de böyle bir senaryo var.